Çekim üç. Ve hoş geldiniz. Size Mi Band beşimi tanıtacağım. Çok akıllı. Yani iki üç gün oldu alalı ama hiçbir tane sıkıntısı çıkmadı. Ee, tamam şarj aleti falan veriyorlar ama hiç adaptör çıkacak diye bunu almayın. Ben akıllı saat olsun yaptım yani. İçinden adaptör çıkmıyor. Kutusundan da anladığımız için çok küçük bir şey. Yani Samsung'un kendi verdiği adaptörler bile bu kadar ince değil. Buradan anlayabiliriz. Yani şey olsaydı şu kadar bir şey kalınlıkta olurdu. Ve arkadaşlar içini mi görmek istiyoruz? Öncelikle buradan geldiğimizde buradan kalp atışımızı görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle. Bu arada şey adımızı da görebiliyoruz. dört bin dört bin sekiz yüz altmış adım atmışım ben. Ben telefondan akıllı ayak ayakkabı çiftlerimizi de seçebiliyoruz. Ve diğer yerlerine gelelim. Du- durum. Payı. Ay bir saniye. Su payı. Nabız. Nabızı o işte gösterdiğim yer. Bildirimler. Katıldım süpersin. Birisi. Stresime bakabiliyoruz. Lütfen hareket etmeyin yazıyor. Nefes. Kaç kaç süresini buradan ayarlayabiliyoruz. Etkinliklerden falan tıklıyoruz işte. Daha fazla. Benim en sevdiğim yer burası. Rahatsız etme. Ne kadar her zaman boyunca rahatsız etme. Alarmlar. Telefondaki uygulamadan da alarmımızın e, seçebiliyoruz bu arada. Müzik. Heh, telefon bağlantısı yok diyor. Kamera. Telefon bağlantısı kesildi. Ee, neyse. Buradan egzersiz, hava durumu. Ha, hava durumuna bahsedeceğim. altmış dört su içtim filan filan da diyor. Yarın diyor ki yarın akşam bulutlu. Şu anda videoyu akşam çektiğim için böyle e, akşam olarak gösteriyor. E, yarın hava derecesini falan. Ha, işte öyle. Sabah olsa sabahın hava derecesini gösterir.
İşte öyle. Ben beğendim. Bir sıkıntısı yok. Şarjını nereden alıyorum? Şarjını buradaki, ah bakın. Şurada iki tane altın nokta var ya, oradan alıyorum şarjımı. İşte videoyu durdur kamera. Arkadaşlar her kısa bir mola verdim ben. Yani ama katalog yine de bulamadım maalesef. Bir tane katalog veriyorlar. Her işte bir tane kare kod sayfası var. Ondan önce de birkaç şey anlatıyor. Su falan çıkarsın falan diyor. İşte ama çıkartmayın sakın. Ben onları okumadım. Sadece göstergelerine baktım. Bu arada o bahsettiğim işte kare kodunu yükleyince, o işte bahsettiğim kare kodunu yükleyince, ay neyse. Şimdi neden bahsediyorum?
Katalog.
Ha, katalogdan sonra işte o kare kodunu okutunca telefon <laughs> babam kolonya sıktı, çok özür dilerim. Şimdi burada bir tane katalogumuz var. Bunu şöyle okuttum ya. Okuttum. Gitti Google Play'den bunu yükle dedim. Hem şey e, arkadaşlar şimdi yükle dedim ama benim çok eski bir tane telefonum vardı. Ona bile yüklendi. Ve iki yüz salisede yükleniyor. Yani saniye demiyorum. Salise. Saniye bile olmadan yüklendi yani bende. Telefonumun o kadar eski olmasına rağmen. Arkadaşlar yani eski dediğim o kadar eski değil. Ee, şey, e, telefonunuzun ömrünün beş olması gerekiyor. beş de zaten beş, beş, beş buçuk yıl önce çıktı. beşte beş uyumlu işte, yılı uyumlu, şey de uyumlu işte. Her şey uyumlu. Neyse. Hadi güle güle. Abone olmayı unutmayın. Çok az abonem var ve çok az takipçim var. Lütfen abone edin. Ve tanıdıklarınıza beni takip etsin lütfen. Hmm.